Merhaba sevgili dostlar. Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kuru fasulye yapalım istedim. Kuru fasulyemi akşamdan normal suya ıslatmıştım. Birer kaşık domates ve biber salçam var. Bir yemek kaşığı. Bir büyük kuru soğanım var. Ve 250-300 gram kadar da kuşbaşı etim var. İster etsiz, ister sucuklu pastırmalı, ister kuşbaşılı, nasıl dilerseniz. Tencereme şöyle bir çay bardağı kadar yağ ekleyeceğim. Ocağımın altını açayım. Öncelikle etimi mühürleyeceğim. Sonra soğanımı ekleyeceğim. Yağım ısındı. Biraz tuz atalım, sıçramasın. İyice mühürleyelim. Üzerine şimdi kuru soğanımı doğrayacağım. 1-2 dakika kadar etlerimi kavurdum. Üzerine doğradım. Çok da ufak doğramadım. Biraz iri iri doğradım. Kuru soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarım da şöyle bir pembeleşsin, kavrulsun. Birer kaşık salçamız vardı, onu ekleyeceğim. Soğanlarımın üzerine birer kaşık biber ve domates salçası ekliyorum. Akşamdan ıslattığım kuru fasulyem yarım paket kadardı. Ben paketli değildi çünkü. Şimdi salçalarımızı da iyice kavuralım. Kuru fasulye hemen hemen her evde sevilen bir bakliyattır. Bizde de çok seviliyor. Havalar daha fazla ısınmadan bir sefer daha pişireyim istedim. Bu fasulyem de çok güzel ve özel bir fasulyeydi. Çok lezzetli oluyor. Düdüklüde pişireceğim aslında. Bu düdüklüde pişireceğim bir fasulye değil ama ben çok az tutacağım. Normalde tencerede pişiriliyor çünkü çok çabuk dağılıyor. Çok da kolay pişirilen bir yemektir kuru fasulye ama yine de videosunu çekmek istedim. Çünkü bazen denk gelmiyor, dağılabiliyor. Bazen diri kalabiliyor. Gerçi fasulyenin cinsine göre değişiyor ama Benim yazdan kuruttuğum veya direkt öyle difrize attığım kırmızı biberlerim vardı. Ama şimdi bulamadım, bitmiş galiba. Ondan koyamıyorum. Yoksa ben çok severim onlardan da eklemeyi. Kuru fasulyeye, nohuta. Salçamızı da biraz kavurduktan sonra kuru fasulyemizi ekleyelim. Ve şöyle bir karıştırıp harmanlayıp sıcak suyumuzu verelim. Biberim yoksa ben de pul biber ekliyorum. Ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Fasulyemiz nefis pişti. Yemeğe hazır. Ben yanına şehriyeli bulgur pilavı yaptım. En son turşularımız var artık anneciğimin yapıp getirdiği. Nefis oldu. Her evde sevilen, yenilen nefis kuru fasulyemiz. Herkesin farklı pişirme tarifi vardır. Ben böyle pişiriyorum. Düdüklü tencerede. Dediğim gibi bu fasulye aslında tencerede pişirilir ama ben 3 dakikada dağılmadan böyle nefis pişirebiliyorum. Her genç kıza çeyizine önerim ve tavsiyemdir FISSLER düdüklü tencere almaları. 3 dakikada pilav pişmeden yemeğiniz pişmiş oluyor. Bir sürü seriler almaya, tencere setler almaya gerek yok. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.